Süper Lig Yolu TV'den herkese iyi akşamlar. TFF 1. Lig'de 9. haftayı geride bıraktık. Karşılaşmaları Koray Güçlü ve Fahri Gündüz'le değerlendireceğiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Birbirinden çekişmeli karşılaşmaların oynandığı 9. haftaya isterseniz son karşılaşmadan başlayalım. Bugün oynanan İstanbulspor, Tuzlaspor karşılaşması İstanbulspor'un 1-0 üstünlüğüyle sonuçlandı. Koray abi sen maçı da izledin. Kısaca bir değerlendir.
Evet. Yani Deniz, beklentimin dışında gelişen bir maç oldu. Gollü bir maç bekliyordum çünkü. İstanbulspor'un artık bir çıkış yakalaması gerekiyor. Yani geçen seneki İstanbulspor'u arar durumdayız. Hepimizin zaten aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Bugün ama iyi futbol oynadılar. Yani galibiyeti hak eden taraf bence İstanbulspor'du. Tuzlaspor kazansaydı çok önemli bir galibiyet olacaktı onlar için, üst sıralar için. İstanbulspor da hani o çok önemli bir 3 puan oldu. Neden dersen hani İstanbulspor burada da kaybetseydi artık orada hani alt tarafta İstanbulspor kendine iyice bir yer bulacaktı. Bir İstanbul derbisi seyrettik. Hani mücadele gücü yüksek, futbol seyir zevki açısından müthiş bir maç oldu diyemeyiz ama İstanbulspor için çok önemli bir galibiyet. Bu inşallah İstanbulspor'un geçen seneki performansının habercisidir diyelim. Tuzlaspor'da bazı önemli isimlerin performansının düşük olması bence maça etki etti. Tuzlaspor böyle bir takım. Önemli isimler var ama bazı oyuncular maça tam etki edemiyor. Herhalde siz de bana katılacaksınız. Bu sene başından beri bazı maçlarda bazı oyuncular iyi oynuyor ama isim vermek istemiyorum. Sonra tepki alıyoruz çünkü biliyorsunuz. Ama bazı oyuncuların sene başından beri performansı çok düşük.
Yani İbrahim Yılmaz'ın attığı golle İstanbulspor bugün 3 puan aldı. Aslında yani İbrahim'in bağlı bir oyunu var. Geçen sezonki isimler bu sezon istenilen katkıyı veremiyor İstanbulspor'da. Tuzlaspor da aynı şekilde. Geçen sezon fark yaratan isimler. Ahmet Yazar ilk aklıma geliyor. Yani bu sezon ortalıkta yok. Uğur Hoca'nın orada işi zor biraz. Orada da bir teknik adam değişikliği olur mu? Fahri abi sana soralım.
Tuzla Spor'da mı?
Evet.
Bence olmaz. Uğur Hoca ile hemen bir yol değiştirmez. Tuzla'nın bir yönetim anlayışı var. Devre arasında kazanabildikleri puan kadar kazanacaklar. Devre arasından sonraki süreç, transferler Tuzla Spor'un durumunu belirleyecek diye düşünüyorum. Bence olmaz orada.
O zaman dünün karşılaşmalarına geçelim hızlıca. Manisa Spor, Manisa FK, Adana Spor. Adana Spor deplasmanda Sait Hoca ile çıktı. İkinci karşılaşmada 3 puanı 3 golle aldı. Manisa Futbol Kulübü'nde de teknik adam değişikliği, ikinci kez teknik adam değişikliği. Naci Hoca ile yolları ayrıldı. Nasıl, Fahri abi sen de başlayalım.
Bu sefer Fahri abi başlasın, evet.
Ya, Manisa FK'daki bence Naci Hoca ile başlamaları yanlıştı. Hocanın değişiminden sonra. Bu ligi daha domine eden, bu ligi daha iyi bilen bir hocayla başlasalardı belki Adanaspor maçı daha farklı sonuç yapabilirdi. Yani Naci Hoca birçok hocanın yanında yardımcılık yapmış. Hocalarına da sözüm yok, lafım yok ama bu ligi bilen bir hoca değil. Yani Manisa FK takımı nasıl böyle bir yanlış yaptı? O da bir düşündürücü. Yaptığı karardan sonra hocanın göndermesi ve kadro da yine bir yanlışların devamını getirdi. Manisa Spor'u zor günler bekliyor.
Adana Spor için de abi birkaç cümle alalım. Sonra Koray abiye sözü bırakacağım.
Adana yani Sait Hoca
Yakından tanıyorsun sen de.
sonradan geldiği takımlarda her zaman başarılı oluyor. Başarılı olduğu için de galibiyet.
Fahri abi söndün abi. Fahri abi.
Valla ben bir yerde mekandayım. Biraz böyle devam edelim. Bilmiyorlardı benim yukarıya çıktığımı. Kısa kısa söyleyeyim. Adana Spor'daki hoca değişimi etkisini gösterdi. İsterseniz ben Boluspor'la ilgili konuşayım. Siz sözü size bırakayım.
Tamam abi.
Değil mi?
Aynen abi. Bursa Spor, Bolu Spor karşılaşmasını değerlendir.
Fahri abi sana Bolu ile ilgili sorularımızı soralım hemen. Bolu'da hoca değişikliği olacak mı abi?
Sen beni etiketlemişsin. Erdener yazmış beni etiketleyerek.
Evet.
Ben akabinde hemen birkaç görüşme yaptım ve hemen yazdım. Hocanın görevde olduğunu söyledim ve hocayı aradım. Hoca dedi ki Fahri ben antrenman hazırlıyorum dedi. Saat 16'da antrenman var dedi. Buyur gel dedi. Beraber dedi antrenmanı izleyebilirsin dedi. Hoca şu anda görevinin başında. Herhangi bir hoca değişikliği yok. Menemen maçına konsantre olmaya çalışıyor ama hocanın da ses tonundan gardının düştüğünü anladım. Menemen maçı hocanın belki de son maçı olabilir.
Bunu bir altyazı geçelim. Erdener bizi duyuyorsa önemli bir done. Çünkü Fahri abi ben de bugün yolların ayrılabileceğini duyduğum biliyorsun. Ben öyle çok boş, hani çok inanmasam güvenmesem yazan biri değilim biliyorsunuz. O yüzden duydum. Hayırlısı olsun. Ama Boluspor'un iyi gitmediği de bir gerçek abi.
Bence ben hocalık olayında da yapılan transferlerin çok doğru transferler olmadığını ve yabancı transferlerin Boluspor'a zarar verdiğini düşünüyorum. Arnavut ve
Brego ve Roşi mesela.
Roşi, Novak, yani bunlar Boluspor'un bu ligde oynayacak oyuncuları değiller. Koray, yani biz yıllarca futbolun içindeyiz. İzliyoruz, görüyoruz. Sonucu değiştirebilecek oyuncular değil yani. Boluspor'un paraları Boşa gitmiş. Çöpe atılmış. Yazıktır, günahtır yani. Ben 45 yaşındayım. Boluspor için hayatımı verdim. Boluspor için belki canımı veririm. Ama Boluspor'u bilmeyen adamlar Boluspor'u yönetmeye kalkıyorlar. Transfer yapmaya çalışıyorlar. Menajer ilişkileriyle yatıp kalkarak Boluspor'un 200 binlik nüfusunu, Bolu şehrinin nüfusunu dalga geçemezsiniz. Boluspor Kulübü'nde bazı futbolu bilip de Boluspor'da şu anda yöneticilik yapıp da Boluspor maçına gelmeyen insanlar Boluspor'un futbol şube sorumluluğunu yapıyor. Onun için Boluspor bizim Boluspor'umuz.
Maalesef.
Onlar yarın görevi bıraktıkları zaman Boluspor'a yine bizler sahip çıkabiliriz. Boluspor'un yabancı transferlerinde Bolu'nun parasını çöpe atmışlar.
Valla Fahri abi bu sene çok kritik bir sezon. Çünkü biliyorsun 4 takım düşecek.
Dört tane takım düşüyor yani.
Yani Boluspor için devre arası çok önemli abi bence. Çünkü bu kadro yetersiz abi. Açık ve net. Yani Bolulu kardeşlerimiz bana kızmasın. Dediğin gibi yabancı oyunculardan ötürü bu kadro yetersiz. Yani kesinlikle takviye şart abi.
Tabii ki yani kadro ya takviye şart ve yıldız oyuncu lazım. Sonucu değiştirebilecek oyuncu lazım yani.
Evet.
Bandırma Spor Ankaragücü'ne yeniliyor ama geriye düştüğü anda bile oyuncu skoru değiştirebilecek oyuncuları var.
Kulübesi iyi çünkü abi.
Boluspor'da
Kulübede oyuncu var.
evet. Boluspor'da Kobongo dışında sonucu değiştirebilecek oyuncu yok. O da son 4 haftada kendini oynuyor. Geçen hafta Covid'den dolayı oynamadı. Skora oynuyor Kobongo'da. Kendini oynuyor. Kendi primini oynuyor şu anda. Yani Boluspor'da ben hocanın dışında Boluspor'da hocayı yönlendiren insanlar, yanındaki insanlar hocayı yanlış yönlendiriyor. Boluspor oyun olarak kötü bir oyun oynamıyor aslında baktığımız zaman. Boluspor geçen sene göre önde baskı oynuyor. Geçen sene yani bunu Boluspor korkarak oynuyordu. Boluspor cesaretle oynuyor. Ama sonucu elde edemiyor. Sadece sıkıntısı bu Boluspor'un. Ya Boluspor'da ben şimdi hoca gitsin. Ya ben hocayı antrenmanları tanıyorum. Hocayla sadece röportajda konuşuyorum. Hoca gittikten sonra X Koray geldiği zaman Boluspor'un 1 trilyonu yine hocaya verilecek. 500-600 yine giden hocaya verilecek. Boluspor'un borcu olacak bu. Benim çocuğumun rızkı olacak. Benim rızkım olacak. Bolu'daki otoparka veren kişinin rızkı olacak. Yönetici bunu düşünmüyor. Yönetici parasını alıyor gidiyor yani yarın bir gün. Sonuçta Boluspor onun için bitiyor. Mayıs ayında Boluspor bitecek onun için. Ama ben Allah benim canımı alana kadar Boluspor'la ben yaşayacağım yani.
Şimdi benden selam vermiyorlar. Koray, ben deplasmana gittim. Eşimle gittim. Ve bireysel gittim. Ben geldim diye oradaki bazı şahıslar rahatsız benden.
Abi sen oraya çok hakimsin. Tabii Boluspor'da çok sevdiğini çok yakından bildiğimiz için nasıl üzüldüğünü ben anlayabiliyorum. Yani o yüzden inşallah Boluspor yani sevenlerini üzmez. İnşallah devre arasını iyi değerlendirir. Benim şahsi fikrim bu.
İnşallah ışıklar söndü. Kusura bakmayın.
Aynen.
Estağfurullah.
Önümüzdeki hafta daha farklı bir araştırmalar yaparım. Daha farklı bilgiler veririm. Ama ben Boluspor'da olduğum sürece doğruları konuşmaya devam edeceğim.
Eyvallah abi.
Fahri abi, teşekkür ederiz. Vakit ayırdın bize.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Dikkatli ol abi. Işıklar da sönük.
İyi günler.
Fahri abi uğurladık. Koray abi istersen kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Erzurum, yani haftanın maçı bence Erzurumspor Altınordu karşılaşması. Ligin iddialı ekiplerinden Erzurumspor 2-0 geriye düşmesine rağmen ilk yarının sonlarında 2-2'yi yakalayıp ikinci yarıda bambaşka bir kimliğe büründü ve karşılaşmayı 6-2 kazandı. Sözü sana bırakayım. Nasıl değerlendiriyorsun karşılaşmayı?
Vallahi Erzurumspor'un bence çıkışı var. Sen de buna katılacaksındır.
Evet.
Yani Altınordu zaten beğendiğim bir takım değil. Bu sene için söylüyorum yani yanlış anlaşılmasın. Erzurumspor önemli isimler var. Bu hafta Eren damga vurdu. Haseki iyi futbol oynamaya başladı. Novikovas'ı var. Ya Erzurumspor, bunu Erdener'e de hep söylerim. Tahmin yaptığımızda da hep söylüyorum. Evinde Erzurumspor Süper Lig'de değil ama birinci Lig'de çok dominant bir takım oluyor Deniz. Farkındaysan Süper Lig'de onu başaramıyor ama birinci Lig'e döndüğünde yani kendi evinde çok dominant bir takım seyrediyoruz. O yüzden bu senede ilk 6 adaylarımdan biri, zaten baştan beri söylüyorum. Ama ben Altınordu'nun bu seneki o genç kadrosunu beğenmiyorum. Yani üzülerek söyleyeceğim, bu sene korkulu rüya görebilirler gibi geliyor bana Deniz.
Abi devre arası bir kaleci takviyesi gelir mi sence? Yani iki genç isim vardı bu dün karşılaşmada.
Yani
Yani ikisinde de yediği hatalı goller var.
evet. Yani bir şeyleri değiştirmek lazım. Takviye mi yapacaklar yoksa bilmiyorum ama bu sene hani o bizim
Yani korkulu rüya görebilir.
beklediğimiz Altınordu değiller yani.
Yani Erhan Erentürk'ün ayrılığının ardından kaleye tecrübeli bir isim takviyesi yapılabilir. Aslına bakarsan yine etkili isimler var. Ahmet İlhan, Ahmet Dereli, yani stoperde yani Enis Destan, yani Yusuf, pardon, Sinan Osman Paşa,
Ersin. Ya ben de Ersin derken Enis'i söylemek istedim. Enis Destan doğru diyorsun.
Enis Destan söyleyecek. Yani önemli isimler var ama geçen sezonu aratan bir Altınordu var.
Karıştırdık.
Abi hızlıca Keçiörengücü Kocaelispor karşılaşmasında değerlendirelim. Keçiören'de de bir teknik adam değişikliği oldu.
Serkan Özbalta'nın ismi tekrardan Keçiörengücü'yle anılıyor bu arada.
Evet. Yani bunu Erdener altyazı geçebilir Deniz. Ben de duyuyorum. Serkan Özbalta zaten biliyorsun daha önceden de Keçiören'i bu lige çıkartan hocaydı. Çok da başarılıydı. İlker Hoca da geçen sene çok başarılıydı ama bu sene onlar da özellikle gene aynı şeyi söyleyeceğim. Hani Fahri abi diyor ya Boluspor'un yabancıları. Bence Keçiörengücü'nün de yabancıları çok bence bu ligin altında kaldılar. İşte o Galatasaray'dan aldıkları parayı da çok değerlendiremiyorlar. Değerlendirememişler daha doğrusu. Yani kötü gidiyorlar. Son sıradalar. İnşallah toparlarlar. Kocaeli Spor fena gitmiyor Mustafa Hoca ile. Yani müthiş bir futbol oynadılar mı? Hayır. Keçiören'i yenerken. Ama önemli olan deplasmanda bu ligde kazanabilmek. Onu yapabildiler. Ama Keçiörengücü'nde Serkan Özbalta'nın da ben yeniden sana katılıyorum. Yeniden teknik direktör olacağını düşünüyorum.
Yani Keçiörengücü tarafı tam doğrulamasa da kesin bir şey yok diye de Erdener'e bir yöneticinin açıklaması var gün içerisinde. Temaslar var. Bence de mantıklı bir şey olur. Tercih.
Çünkü tabii yani takımı ve camiayı tanıyor yani sonuçta.
Tabii takımı biliyor. Camiayı biliyor. Serkan Hoca yani heyecan aramaya da gerek yok. Çünkü Keçiörengücü'nün durumu bu sezon harbiden kötü. Barış Alper ve Cem Ekinci'nin ayrılığı yani bayağı hücum gücünü azaltmış durumda Keçiörengücü'nün.
Evet.
Abi diğer karşılaşmaya geçelim. Sırada Erdener bir stoplu sonuçları gösterirse kaldığımız yerden.
Evet. Ümraniye Ankaragücü maçını konuşmadık. Pardon, Ümraniye Eyüp maçını konuşmadık. Yanlış söyledim.
Eyüp, aynen. Ümraniye Eyüp karşılaşmasını konuşabiliriz abi. Oradan Bandırma Ankaragücü diye devam edelim.
Yani Ümraniye Eyüp maçı bence haftanın en güzel maçlarından biriydi. Katılacak mısın bana bilmiyorum Deniz ama iyi bir maç oldu.
Evet.
Güzel maç oldu. İki takım da iyi takım. Yani Ümraniye biraz ilk çıkıştakini biraz yani böyle çok iyi giderken kaybetmiyor gerçi ama hafif sendelese de iyi bir takım Ümraniye Spor.
Kesinlikle.
Eyüp'te Umut Bulut gene çok iyi bir performans sergiledi. Güzel maç oldu. Yani Ümraniye Spor biraz artık hani savunması çözüldü gibi kabul edelim onu.
Evet.
Ama önemli isimleri var.
İlk kez iki gol yediler.
Yani önemli yabancı oyuncuları var Ümraniye Spor'un. Bu ligi bilen tecrübeli bir takım oldular. Ben o yüzden hep söylüyorum ilk 6 adaylarımdan. Eyüp de öyle. Ama yani iki takımın da bu ligi götürebilip götüremeyeceğini ilerleyen haftalarda göreceğiz. Çünkü Ümraniye Spor'u çok karşılaştık. Böyle çok iyi gidiyor ilk. Değil mi yani Deniz? 15-20 hafta. Ondan sonra bir düşüş yaşıyor Ümraniye Spor.
Playoff'a dahi yani playoff'u dahi ıskalayan bir Ümraniye Spor izledik.
Evet. Ondan biraz daha beklemekte fayda var. Ama Eyüpspor'da yani düşüşteydi.
Yani biz çekinciyiz.
O tekrardan toparlama sürecine girdiğini söyleyebiliriz.
Abi, diğer önemli bir karşılaşma Bandırmaspor Ankaragücü.
Valla demin Fahri abi dediği gibi Bandırmaspor Ankaragücü maçı, o da iyi bir maç oldu. Ankaragücü iyi mücadele ederek kazandı. Ankaragücü'nde bir çıkış olduğunu hepimiz göz ardı edemeyiz zaten. İyi gidiyorlar. Yani Eren Derdiyok'undan Erdem'i, yani çok çok iyi bir takım ruhu yakaladılar.
İyi de bir kadroları var.
Taraftarı da güvenmeye başladı. Hani hatırlarsan ilk maçlarda çok büyük tepki vardı taraftardan. Ama şu an taraftarla takım bütünleşmesi sonuçlarla beraber oluşmuş durumda.
Mustafa özellikle.
Bandırmaspor'un da kötü futbol oynadığını düşünmüyorum bu maç nezdinde. İyi maç oldu. Bu iki takım da bence hani bu ligin iyi takımlarından olacaklar. Ben Ankaragücü'nün taraftarıyla birlikte şampiyonluk adayı olduğunu net bir şekilde görebiliyorum Deniz.
Aynen. Kadro kalitesi abi. Ankaragücü'nün bence ligi domine edebilecek kapasitede. Eren Derdiyok'un performansı stoperde, yani ikinci golü Sinan indirdi. Yusuf Abdioğlu müthiş bir vuruşla galibiyeti getiren golü attı.
Evet, Yusuf.
Onların da bir yükselen performansı var. Kalede Akın Alkan geçen sezon, iki sezon önce bu ligde şampiyon yaşamış bir isim. Önemli isimler var. Erdem'in performansında es geçmemek lazım Erdem Özgenç'in. İlerleyen yaşına rağmen o da önemli işler yapıyor.
Evet.
Son iki karşılaşmayı değerlendirelim abi istersen. Denizlispor Balıkesir karşılaşmasını değerlendirelim. Sonra Menemen Samsun maçını bırakalım.
Valla Denizli'yi sen benden daha iyi biliyorsun ama Denizlispor son dakikalara doğru gene de kötü bir takım kurmadı Deniz.
Evet.
Balıkesirspor karşısında da son anlarda da olsa çok önemli bir 3 puandı. Yani çünkü Balıkesir'le aslında rakip sayılabilir. Yani çünkü Denizlispor sonradan kurulduğu için sıkıntı yaşayacağını düşündüğümüz takımlardan. Ama önemli isimler de aldılar. Ya o takım oturursa daha iyi yerlerde görebiliriz ama Balıkesirspor için ben bu sene üzülerek söylüyorum. Balıkesir'den de izleyenlerimiz olduğunu biliyorum ama yani hiç ümit veren bir Balıkesir yok. Kusura bakmasınlar ama yani bu takımla devre arası en az 7-8 takviye lazım Deniz Balıkesirspor'a.
Abi şimdi devre arası takviye lazım Balıkesirspor'a fakat bizim Umut'u tanıyorsun sen.
Yapabilecek mi?
Maça gelmişlerdi. Onunla konuştuk. Bir 10 milyon liraya yakın tahtayı açmak için para lazım Balıkesirspor'a. Yine bir o kadar da transferler için lazım. Acaba o kaynağı yaratabilecekler mi? Önemli olan kısmı tahtayı açamazlarsa hiç şansları yok zaten. Denizlispor'a gelecek olursak da geriye düşmelerine rağmen mücadele örneği gösterdiler ve son dakikada gelen golle kazanmayı bildiler. Ama taraftarın beklediği oyun bu değil Denizlispor'dan. Çünkü çok önemli isimler kadroya katıldı. İyi de bir yönetim var. Maddi sıkıntıları aşmak üzere olan bir Denizlispor var. Oyuncuların primleri, maaşları düzenli yatıyor. Burada sanırım bir hoca problem var. Serhat Hoca'nın bu lige yabancı olması.
Sence ya Deniz, şöyle de iddialar var. Sen benden daha çok duyuyorsun yani Serhat Hoca ile yolların ayrılacağı ama sen öyle bir şey olacak mı sence?
Şu an için yok abi öyle bir başkan da zaten birkaç gün önce bir güven oyu verdi diyebiliriz aslında Serhat Hoca'ya. Serhat Hoca ile devam edeceğini açıkladı. Herkes şey bekliyordu aslında. Milli arada teknik adam değişikliği. Bunu yapmadılar. Serhat Hoca'ya güvendiklerini belirttiler. Denizli'yi bilen, Denizlili bir hoca, Denizlispor'da top oynamış bir isim olarak onunla devam etme kararı aldılar. Bence bu Balıkesirspor galibiyeti de ona birkaç hafta daha süre tanıdı bence. Şimdi önümüzdeki haftayı bay geçecekler. Ardından Kocaelispor'u kendi sahasında ağırlayacak Denizlispor. Ben bu karşılaşmanın Serhat Hoca'nın geleceği açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani olası bir mağlubiyette hoca değişikliği gündeme gelebilir. Fakat şu an öyle bir gündemi yok Denizlispor'un.
Yani Balkes'te de birkaç hafta, bu arada da Balkes'te de yani 2-3 hafta daha kötü sonuç olursa gene bir hoca değişikliği olur diye düşünüyorum.
Evet. Abi son karşılaşmaya
En önemli.
haftanın sürpriz karşılaşmalarından birisi. Hoca değiştiren karşılaşmalarından birisi. Yani bu hafta 3 tane teknik adam gitti yine TFF 1. Lig'de. Yani birkaç takım kaldı herhalde teknik direktörünü değiştirmeye.
<laughs> Aynen.
Alıştık diyelim. Artık haber değeri de taşımıyor fazla birincilik için. Menemen Spor Samsunspor karşılaşması abi. Mehmet Altıparmak'ın son karşılaşması oldu Samsunspor'da. Nasıl değerlendiriyorsun?
Valla yani Deniz şöyle söyleyeyim. Yani Samsunspor sene başından beri bence bekleneni veremiyordu. Yani Mehmet Hoca çok başarılı bir isim bu lig için. Ama kabul edelim ki bu kadroyla başarısız bir dönem geçirdi. Bana göre ki Mehmet Hoca'yı ben hani normal hayatımda da çok sevdiğim, görüştüğüm bir insan. Çok da severim, çok saygı duyarım. Ama gerçek var yani tabloya baktığında iyi bir Samsunspor göremedik. Menemen Spor bence Cenk Hoca gene şapkadan tavşan çıkarmaya devam ediyor. Yani hiç kimsenin düşünmediği şekilde iyi gidiyorlar bence. Yani bazı maçlarda değişik skorlar da almış olabilirler ama yine değişik oyuncular yakaladı yani hoca. Mesela Sagat'ın performansı çok iyi. Alasan'ın. Daha yani mesela yabancı konusunda iyi buluyorlar. Haksız mıyım Deniz? Yani bak Bolu'nun yapamadığını yapabiliyorlar. Keçiören'in yapamadığını yapabiliyorlar abi. Yani sonuçta Cenk Hoca bu işleri iyi yapıyor. Yani kısıtlı bütçeyle iyi takım kurmaya çalışıyor ve yapıyor bunu. Tebrik ediyorum Cenk Hoca'yı. Samsunspor için de şunu bunu Erden Er'de altyazı olarak söyleyebilir. Duyumlarına göre 3 tane hoca, çünkü Samet Hoca olmadı. Cüneyt Dumlupınar, Büyük ihtimalle Fuat Çapa olacak gibi görünüyor ama yedek olarak, plase olarak da Cüneyt Dumlupınar'ı ve Mehmet Özdilek'i yazabiliriz. Ama ilk aday Fuat Çapa. Çünkü Samet Aybaba olumsuz yanıt verdi. İlk istek oydu. Onu da söyleyeyim.
Abi Samet Hoca ile bir görüşme daha olacak diye de bir bilgi var ama Fuat Hoca yine adaylar arasında.
Bence Samet Hoca kabul etmeyecek. Bence Süper Lig ister hoca yani.
Yani o da olabilir. Ben Cüneyt Dumlupınar hamlesi de gelebilir diye düşünüyorum Samsunspor açısından.
Yani duyuyoruz. Cüneyt Hoca da başarısız bir teknik direktör değil. Daha sonra Adana Demirspor'da farklı görevde de başarısız değildi. Yani Cüneyt Hoca'nın da gelmesi sürpriz olmaz. Mehmet Özdilek de iyi bir teknik direktör, iyi bir spor adamı. Yani Samsunspor'un bu kadrosu en azından şampiyonluğa oynayamasa bile ilk altı yapmalı. Çünkü ciddi önemli rakamlı oyuncular var Deniz. Yani forvet hattına bakıyorsun işte Fofana, Tomane, Yasin oynuyor. Misal veriyorum. Yani bunları maliyetleri yüksek isimler.
Yani Mehmet Akyüz yedek kadroya giremiyor abi.
Evet.
Öyle bir kadrosu var Samsunspor'un. Abi son dakikalara gelmeden Fahri abiden dolayı biraz Bursa Adana karşılaşmasını kısa tuttuk. Özcan Bizati çıktığı ikinci karşılaşmada Bursaspor başında önemli bir galibiyet aldı.
Evet.
Aslında Bursaspor'a da bir rahat nefes aldırdı diyebilirim.
Çok önemliydi. Ama hala Bursaspor'un, değil mi Deniz?
Çok önemli.
Bursaspor'un bulunduğu durum, yani Bursaspor taraftarı hak etmiyor bu durumu ya.
Evet, üzücü.
Bursaspor'u ben orada görmek istemiyorum şahsen. Bursa camiasını daha iyi yerlerde olmalı. Bu sefer iyi futbol oynadılar. Boluspor'un da kötü performansı eklenince kazandılar. Hala Matavs'ın, Tim Mata önemli bir isim ama bence performans çok yetersiz. İsmail Yüksek'in gol atmasının bir de Fenerbahçe açısından bakarak, yani gelişim açısından İsmail'in 2-3 maç artık yavaş yavaş takıma alıştığını görüyorum. O beni mutlu ediyor. Salazar'ın ilk golü önemliydi. Bursa taraftarı için mutlu bir hafta oldu ama yani Özcan Bizati ben tanımıyorum şahsi olarak ama herkesin özellikle çok övdüğü, çok böyle bilimsel çalışmaları, yani Ersun Yanal'a benzetiyorlar. Bilmiyorum duyuyor musun Deniz? Yani çalışma sistemini.
Evet, Denizli'li zaten hoca da abi.
Evet. Zaten yani bir artı çok da iyi bir insan olduğunu söylüyorlar hocanın. İnşallah da başarılı olur. Çünkü Gençler Birliği'nde de önemli işler yaptı geldiğinde geçen sene. Ama Boluspor'da ben Fahri abiye katılıyorum. Menemen maçında beraberlikte bile Reha Hoca'nın gidebileceğini düşünüyorum.
Aynen, orada da bir hoca değişikliği gelebilir. Çünkü Boluspor yani bu sezon yani izlediğim hiçbir karşılaşmada beklentiyi veremedi. Fahri abinin dediği gibi bir tek Kasongo'yu sayabiliyoruz oynayan oyuncular arasında. Göze batan tek isim Kasongo. O da tek başına yapabilecekleri de kısıtlı. Devre arası transfer dönemini onlar da iple çekiyordur diye düşünüyorum yönetim olarak. Yoksa tehlike çanları onlar için de çalacak gibi gözüküyor. Abi seni de tutmayalım. Sen de dışarıdasın.
Evet.
Bu da biraz kısa tutalım programı.
Yine tahmin programında görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi akşamlar.
Evet. Yayınlara geri döndük. Herkese iyi akşamlar.